Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Bugün Euro dolar paritesinde güçsüz dolarla birlikte ve açıklanan enflasyon rakamıyla birlikte şimdilik bir on üç kırk seviyelerinin üzerinde tutunma devam ediyor. bir on üç altmış sekiz ve bir on üç doksan dört alıcılı seyrin devamında takip etmemiz gereken önemli direnç seviyeleri. Geri çekilmelerde de bir on üç sıfır sıfır ve bir on iki yetmiş dördü izliyor olacağız. Sterlin tarafında İngiltere parlamentosunun şimdilik faiz artışının yüksek işsizliğe yol açabileceği endişesiyle birlikte Bank of England tarafında şahin tutumlarıyla bilinen Bailey'nin aksine bunun sorun olabileceğini söyledi ve bu da sterlin tarafında şimdilik biraz daha zayıflığa yol açtı. bir otuz beş doksan altı desteğinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte satıcılı seyir devam ederse bir otuz dört otuz üçü takip edebiliriz. bir otuz beş doksan altı tekrar yukarı yönlü aşılacak olursa da bir otuz yedi otuz ikiyi izliyor olacağız. Türk lirası öğle saatlerinde on üç seksen seviyelerinin üzerinde tutunmayla birlikte şimdilik birkaç günlük alıcılı seyrini devam ettiriyor. on üç doksan üç önemli bir direnç kademesi olacak. Kırılması durumunda yukarı yönlü aşılmalar durumunda on dört yirmi dört ve on dört kırk üçü izliyor olacağız. Geri çekilmelerde de on üç elli dokuz ve on üç kırk beş seviyelerini takip edebiliriz. Altın tarafında bugün itibariyle bir miktar bin dokuz yüz seviyelerinin üzerinde tutunma gerçekleşse de kar satışları dün ve bugün devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle Biden'ın beklenen kadar sert açıklamalar yapmaması yaptırımlar konusunda altını kısmi de olsa rahatlattığını söyleyebiliriz. Geri çekilmelerde bin sekiz yüz seksen yedi ve bin sekiz yüz yetmiş dört kırılması halinde bin sekiz yüz altmış biri takip edebiliriz. Yukarı yönlü ataklar görülmesi durumunda da bin dokuz yüz dört ve bin dokuz yüz on ikiyi izliyor olacağız. Biden'ın beklenilen kadar sert açıklamalar yapmaması ve İran'la olan görüşmelerde şimdilik müsbet sonuçlar açıklanmasa da pozitif geçmesi petrol tarafında da yankı bularak geri çekilmelere yol açtı. Şimdilik doksan bir seviyelerinin üzerinde seyrettiğimiz görüntüyle birlikte geri çekilmelerde doksan sıfır dört ve seksen sekiz yetmişi takip edebiliriz. doksan bir doksan tekrar aşılacak olursa da yukarı yönlü hareketlerde doksan üç yetmiş dördü izliyor olacağız. Bugün itibariyle endekslerde de dünkü rahatlık devam ediyor. Fakat öğle seansıyla birlikte şimdilik e, alıcılı seyrin bir miktar kısıtlı kaldığını söyleyebiliriz. Halihazırda on dört bin yedi yüz seviyelerinde olan D A X'la birlikte yukarı yönlü hareketin devamında on dört bin dokuz yüz yetmiş beş önemli direnç kademesi olacaktır. Aşılması durumunda on beş bin yüz altmışı izliyor olacağız. Geri çekilmelerde de on dört bin dört yüz beş seviyesini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafında son iki işlem gününün aksine aşırı korkudan tekrar bir risk iştahıyla birlikte yukarı yönlü ataklar görülüyor. otuz dokuz bine yaklaştığımız bu görüntüyle birlikte kırk bin kırılım aşılması durumunda kırk üç bin dokuz yüz yirmiyi takip edebiliriz. otuz sekiz bin yedi yüz yirmi seviyesi tekrar aşağı yönlü kırılacak olursa da otuz altı bin ve otuz üç bin iki yüz doksan seviyelerini izliyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.